Çanakkale Savaşı'nı anlamak adına Çanakkale Savaşı neden oldu ve bizim hani o zaman Osmanlı dönemiydi. Bizim durumumuz nasıldı? Dilerseniz böyle bir perspektife bakalım. Buyurun Sayın Hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Öncelikle nefsimi ve bütün kardeşlerimi, bizi dinleyen kardeşlerimizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bu tarafa dini için, vatanı için canını feda eden, canını imanına şahit kılan bütün şehitlerimizin ruhları için bir defa Fatiha okumaya davet ediyorum. Allah rahmetiyle muamele eylesin onlara.
Amin.
Biraz önce belirttiğiniz hususu bir Müslüman komutan İslam tarihinde düşmana şöyle bir haberle iletiyor. Öyle bir orduyla geliyorum ki diyor, sizin kaçtığınız ölüme onlar koşarak gidiyorlar.
Eyvallah.
Bir gayrimüslim komutan da diyor ki, siz Osmanlı'yı yenemezsiniz. Onlar namlunun deliğinden cenneti görüyorlar.
Hı hı.
Gerçekten Çanakkale zaferi, Çanakkale destanı aylarca anlatılsa bitirilemeyecek ve içinde birçok hikmetleri, Allah'ın ayetlerini barındıran büyük bir zaferdir. Ve elhamdülillah bu zafer bizim ecdadımızın kazandığı bir zaferdir.
Hı hı.
Durum şöyle. Yıllardır Hilal ve Haç kavgası, hak ve batıl savaşı devam ediyor. altı yüz yıl Osmanlı Devleti bu hilalin temsilcisi olmuş. Hakkın temsilcisi olmuş, tebliğcisi olmuş, müdafi olmuş. Yeryüzüne, dünyaya adaleti, barışı ve huzuru hakim kılmaya çalışmış. Onun içindir ki İstanbul fethedildiğinde İstanbul'un gayrimüslim halkı sizlerin zulmü altında yaşamaktansa Türklerin adaleti altında yaşamayı tercih ederiz demişlerdir.
Hı hı. Evet.
Tarihen sabittir bu. İşte dünyayı sömüremeyen o haçlı orduları, o zulüm orduları Artık Osmanlı gittikçe zayıflar, güçsüzleşir ve devletin başındaki bugün dizisi yapılan cennet mekan Abdülhamit Han'ı tahtadan indirmekle kendilerince büyük bir başarı sağlarlar. Ki öyle de olmuştur onlar açısından. on senede Abdülhamit'i tahttan indirenler on senede bütün bir devleti Aliye'yi, Osmaniye'yi paramparça etmişlerdir. Bu durumda artık iştahı kabaran İtilaf devletleri, İngiltere'si, Fransa'sı, İtalya'sı ve karşı Rusya'sı hepsi anlaşarak Boğaz'dan İstanbul'u işgal edecekler. Osmanlı'ya son darbeyi vuracaklar ve artık Osmanlı pastasını paylaşacaklar. Gerçekten devletin durumu da iyi değil. Bunu devletin başındaki o İttihat Terakki zihniyeti de biliyor. Ve payitahtı Konya'ya almayı düşünüyorlar. Hmm. Abdülhamit Han'a geliyorlar. Abdülhamit Han tahttan indirilmiş, Selanik'teydi. Efendim burasının durum kritik diye İstanbul'a getirmişlerdi. Diyorlar ki efendim sizi Konya'ya nakletmeyi düşünüyoruz. Başkentle beraber onun için geldik. Asla diyor. O ana kadar dikkatle, sükunetle dinleyen, beni diyor Selanik'ten getirdiniz tehlike diye Selanik elden gitti. Biz buradan gidersek bir daha İstanbul'a dönemeyiz. Ben Konstantin'i ölünceye kadar müdafaa edip savaşan Konstantin kralı kadar mı yoğum? Ölürüm de buradan çıkmam. Kardeşim birader Zadem'e de söyleyin. Padişaha asla çıkmasın. Ben Çanakkale'ye vaktiyle gerekli yığınakları, gerekli tertibatı aldım. Aylarca yetecek orada malzeme var. Onun için inşallah <clears throat> Buhari'yi bir defa hatmettim. Bir daha hatmine başlayacağım. Asla gitmem. Gerekirse giderim askerlerimle beraber savaşır, şehit düşerim. Artık vazgeçerler. Payitahtı Konya'ya taşımaktan. Artık savaş yapılacaktır. Çanakkale müdafaa edilecektir. Ama durum hakikaten ciddidir. Düşmanın yedi bin altı yüz topu vardır.
yedi bin altı yüz.
yedi bin altı yüz. Bizim bin dokuz yüz yirmi sekiz. Hmm. Bizim askerlerimizin yiyeceği üzüm hoşafı ekmektir. Ve askerlere şöyle bir tamim gelmiştir. Zeytin çok besleyici bir gıda olduğundan bir zeytinin üç lokmada yenilmesi.
Allah Allah.
Elbiseleri siper yapın diye verilen kum torbaları buralardan buralardan kesilmiş, elbise diye giyilmektedir yerine göre. Çok sağlam olan atletlerin de ölüm muhakkak, şehadet şerbeti içmek muhakkak olduğu bir zamanda giyelim diye bekletirler. Karşılıklı mesafeler yedi sekiz metreye kadar düşmüştür. Hem karada, hem havada, hem denizde yapılan ilk savaştır. Şehitleri, cenazeleri karşılıklı olarak kaldırmak için karşılıklı anlaşarak mola verilen bir savaştır. Ve bizim şehitlerimizin cesetleri siper yapılarak arkasında savaşılmıştır. Böyle bir şartlar altında metrekareye düşen mermi sayısı altı bindir.
Metrekareye düşen.
Metrekareye düşen mermi sayısı altı bindir. Böyle bir ortamda nasıl zafer kazandığımızın, nasıl kazandığımızı biraz ilerleyen safhalarda anlatmaya çalışacağım. İşte böyle bir ortamda İngiliz Genel Komutanı'nın başkanlığında İtilaf orduları gelir. Fransa arkasından diğer şeyler, devletler ve Çanakkale Boğazı'na gelirler. İrili ufaklı iki yüz tane gemi. Boğazı mayınlardan temizlerler. Ne koysa. Artık on yedi Mart, on sekiz Mart harekata geçecekler. Temizlenir.
Hı hı.
Bu on yedi Mart'ta saat on yedide Cevat Paşa bütün mevzileri, tabyaları dolaşmış, gerekli talimatları vermiştir. Yorgun, bitkin, arkın komuta merkezine gelmiş, oturmuş ve uykusu gelivermiştir. Oturduğu yerden hmm. rüya görür. Rüyasına Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem teşrif eder. Boğazı gösterir ve mübarek eliyle boğazın kenarlarına paralel olarak böyle götürür getirir. Hmm. Karşıdan karşıya değil, kıyıya paralel olarak götürür ve boğaza bir nur yağıyor ve de gökyüzünde Arap alfabesinden vav ve kef harflerini görür.
Hmm.
Uyanır hemen heyecanla. Emir erine der ki git, rüya tabirinden anlayan varsa hemen bir getirin.
Manevi bir işaret var artık orada değil mi hocam?
Evet. Yani böyle uyur uyanıklık arası oturduğu yerden.
Hı hı hı.
Gider. Derler ki, komutanım derler. Valla biz gördüğümüz rüyaları filan arkadaşa anlatıyoruz. Maşallah onun tabir ettiği şekilde de çıkıyor genelde falan derler. Hemen getirin çağırın onu. Gelir, oğlum der, böyle böyle bir rüya gördüm. Sen temiz, salih bir gence benziyorsun. Ne diyorsun diyor. Efendim nur demek zafer demektir.
Hmm.
Burada diyor düğümü çözecek olan bu vav ve kef harfleridir. Ebced hesabıyla bunun rakamsal karşılığı yirmi altıdır.
Hmm.
Bizim cephanemizde yirmi altı ile ifade edilecek bir silahımız var mı der.
Ne vardır?
Çağırır o işte görevli. Efendim der, yirmi altı tane mayınımız vardı.
Hmm.
Müttefikimiz Almanlar, bunlar demode olmuş, biz daha iyilerini getirdik dediler. Depoya kaldırdık der. Efendim mesele anlaşıldı der.
Hmm. Mesaj net.
Bu mayınlar karşıdan karşıya diye normalde karşıdan karşıya döşenmesi lazım ki çarpsın. Kıyıya paralel olarak orta boş bırakılarak döşenecek.
Hmm. Bir hikmeti var.
Evet. Hemen meşhur mayın gemimiz neydi?
Nusret. Hmm.
Nusret mayın gemisi. Hemen onun komutanını çağırır. Yüzbaşı Hakkı. iki üç gün önce kalp ameliyatı geçirmiştir. Nekahat dönemindedir yani. Der senin durumun belli. Buna komuta edecek kimi tavsiye edersin? Bugün yapılacak, gerekirse sonunda ölüm de şehadet de olan bir görev vardır.
Hı hı.
Bugün gece yarısı yapılacak. Çünkü ertesi gün saldırıya geçecekler.
Tabii, tabii.
Efendim der, bu görevi ben kimseye vermem der. Ben yapmak istiyorum. Resul-i Ekrem'in görevi ise bu der.
Eyvallah.
Onu ben yapayım der.
Amenna. Amenna.
Ve kabul et, başkasına devretmez. O zaman der böyle böyle şu mevkiye, şu bölgeye, kıyıya paralel olarak ortayı boş bırakacak şekilde mayınları döşeyeceksiniz. Nusret mayın gemisi döşer. Görev bitmiştir. Tam on iki bir surlar arasında artık kıyıya çekiliyor. O esnada tabii düşman güçleri de şeylerle, projektörlerle devamlı tarıyorlar.
Tarıyorlar.
Yani herhangi olumsuz bir şey olmasın diye. Tam tarıyorlar. Böyle Nusret mayın gemisine doğru geliyor projektör. Eyvah derler. Bütün emekler boşa geçti.
Hmm.
Gitti.
Görüneceğiz. Evet.
Görüneceğiz.
Tam gemiye gelirken düşününüz, böyle gemiye gelirken o anda bir şey olur. Ne olur? Bizim karşı tabiyalardaki bir askerimiz şuna bak ya, adama söver küfreder gibi bir de böyle projektörlerle tutuyorlar. Ne yanidir? Onun da bir projektörü vardır. O da ona tutar.
Hmm.
Şimdi siz bana tuttuğunuzu düşünün. Ben de size.
Dikkat dağılıyor biraz.
Yok, hayır. Siz bana tuttuğunuzu, ben size tuttuğunuzu tutun. Tam bu karşılıklı bu ışıklar olunca bu Nusret Mayın gemisinin üzerine denk gelir hmm.
Hmm.
ve bir kör nokta oluşur.
Hmm.
Yani siz bana, ben sana deyince ben sizi göremem yani. Işık ışınca bu fizikte de böyledir.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Yani Nusret Mayın gemisi görünmez.
Görünmez. Allah Allah.
İki ışık karşı karşıya gelir. sekiz on saniyelik bir şeydir. Ve bir öyle ışık dalaşması olur ve gemiyi göremezler. Haydin siz buna tesadüf deyin.
Değil mi? Allah korumuş.
Bizim inancımıza göre, bizim inancımıza göre zafer Allah'ın yardımıyladır.
Allah korumuş. Evet. Amenna hocam. Amin.
Estağfirullah, nasrun minallah ve fethun garib. Allah'ın nusreti olursa fetih yakındır. Yine hepimizin bildiği surede ne diyor? Estağfirullah. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın nusreti gelirse fetih de gelir. Yardımı yoksa olmaz. Onun için yine birçok ayetlerde Allah'ın yardımıyla, izniyle nice az toplulukların çok topluluklara galip geldiğini ifade eden ayetler vardır. Neticede tehlike geçer ama ilk şehidimizi veririz. Yüzbaşı Hakkı heyecanına dayanamaz kalbi, eyvah yakalandık diye endişeyle orada şehit olur. Ertesi gün Hamilton nöbetçi subayına der ki nasıl? Bir durum var mı? Harekatı başlatabilir miyiz? Saat on, şey dokuz. Tamam efendim, başlatabilirsiniz. Hiçbir durum yok. Çünkü görmediler.
Alanda boş gözüküyor.
He. Nusret Mayın gemisini de göremediler. Temizlediler de kimse de yok. Başlatabilirsiniz der. Sonradan o binbaşı ihanetten kurşuna dizilecektir.
Hmm.
Ve böylelikle başlar. Fransızlar derler ki ya tamam genel komutanlık sizde. E müsaade edin de bizim gemiler de önden gitsin yani. Bu şeref de bize ait olsun. İstanbul'a ilk varma şerefi bize olsun. Ve artık Osmanlı'yı hiç takmıyorlar yani ordusunu. Yani hava muhalefeti olmazsa şu kadar saat sonra İstanbul'da kadehleri tokuşturacağız.
Öyle bir hedefleri var.
Hasta adamı Osmanlı'nın artık paylaşacağız. Ve harekat başlar. Tabii onların menzilleri de uzun toplarının. Bizim menziller de kısa. Onun için iyice yaklaşması beklenmektedir. İyice yaklaşırsan derken karşılıklı atışlarla ki topların mermileri iki yüz elli kilo ile beş yüz kilo arasında. iki yüz elli beş yüz kilo arasında. Karşılıklı top atışları başlar. Artık ilerliyor onların gemileri derken Bir top mermisi gelir. Seyit onbaşı sonradan olmuştur.
Hı hı.
Bu baş, zaferden sonra Seyit'in bulunduğu Mecidiye tabyasına düşer. Ve on sekiz komutanlarıyla beraber Mehmetçiğin iki kişi hariç hepsi şehit ve yaralıdır. Sadece Niğdeli Ali ve Seyit sağdır. Seyit de beline kadar gömülmüştür.
Hı.
Şöyle kendine gelir, Alim der, kardeşlerime ne oldu? Neredeler? Alt üst olmuştur. Ben Osmanlı'daki bu edebe hayranım.
Hı hı hı.
Irkçılık yapmıyorum ama seleften sonra sahabe, tabi'in, tebeut tabi'inden sonra İslam ahlakının en güzel tecelli ettiği Osmanlı'dır.
Amenna.
Bunun çok misallerini dost düşman kabul eder insaflıca görürse. Neticede der ki yani şehit oldu dese hani Allah'ın işine karışmış olacak falan. Öldü dese şehitlere bir hatırasına makamlarına erdiler Seydim der.
Hı.
Makamlarına gittiler. Ya düşman der, silkinir, bakar boğaza, gemiler ilerliyor. Topa bakar, anlamıştır Ali, Hı hı. Niğdeli Ali, kaldıramazsın Seydim der. Gel şuraya yardım ettir. Kaldıramazsın, boşuna uğraşma. Gelir topun başına, mermisinin daha doğrusu. Ha, bütün toplar da kırılmıştır, bir tanesi kalmıştır. Onun da vinçi kırılmıştır. Yani mermiyi topa yükleyecek vinçi kırılmıştır. Anasından öğrendiği duaları okur, kayıyor, toprağa elini bular ve ya Allah, Bismillah, iki yüz yetmiş altı kilo.
Ya bir insanın normalde kaldırması mümkün değil.
Dünya şampiyonu Naim Süleymanoğlu'nun kaldırdığı halter yüz altmış altı kilo.
O da dünya şampiyonunun kaldırdı.
Dünya şampiyonu. O da ne yapıyor? Kaldırıyor, indiriyor, bırakıyor.
Bırakıyor.
Bu ne yapıyor? Alıyor, altı basamak çıkıyor.
Hı hı.
Allah'a, maneviyata inanmayanlar gelsinler bana bunun izahını bir yapsınlar.
İmkan yok yani.
Fizik, matematik kanunlarla bunun izahını yapsınlar, inandırsınlar beni.
Fizik kuralı.
Tek duyulan şey Seyit Çavuş'un kaburga kemiklerinin sesleri ve onun dualarıdır. Hmm. Orada yükler ama tabii o uzaktan gördüğü kadarıyla o nişancı değildir. Ben de topçu olarak yaptım. on bir tane görevlisi vardır.
Eyvallah.
Şöyle ayarlar, yakına düşer. Ayarlar, İkinci bir defa hı hı. aynı iki yüz ileri sonunda der ki Allah'ım bunu ben atmıyorum, sen atıyorsun. Hani Bedir'de anlatır, anlatırken zafer Estağfirullah ve ma rameyte iz rameyte velakinnallâhe rame.
Ayet var değil mi hocam?
O attığınız okları attığınız zaman siz atmıyordunuz. Hmm. Allah atıyordu. Yani siz atıyordunuz, Allah isabet ettiriyordu.
Amenna.
Bunu sen isabet ettir Allah'ım. Artık yüreğinden geldiği şekilde duasını da yapar ve mermi gider geminin dümenine isabet eder. Oşin zırhlısını. Müthiş, devasa.
Meşhur değil mi hocam?
Başka yere isabet etse yine o kadar tesirli olmayacak. Ve gemi harmanlamaya başlar. Dönmeye başlar. Nerede oluyor bu? Kıyıya paralel olarak mayınların döşendiği yerin tam ortasındalar.
Hmm, evet. Tam ortasında. Oradan gemiler de geçemeyecek.
Şimdi harmanlamaya başlaması demek gemi dönme. Dönmeye başlayınca kenardaki gemilere çarpacak. Hmm. Onlar da bize çarpmasın diye kenara kaçıyorlar. E, kenara kaçarken, yağmurdan kaçarken doluya tuturlar. Mayınlar çarparlar. Derken üç beş saat sonra kadeh tokuşturmayı düşünenler denizin soğuk sularında can derdine düşmüşlerdir.
Hmm. Rabbimizin evet.
Kaçabilen kaçar, değilse orada o müthiş, o muhteşem gemiler, isimleri bile okyanus bilmem ne ve orada batar ve artık Hamilton cesaret edemez, deniz şeyini, harekatını durdurur. Ve düşman bir top mermisiyle mağlup olmuştur.
Bir top mermisi değil mi hocam ya? Allah.